Tamam be adam, tamam, çıkıyoruz işte evinden, az bir sabırlı ol.
Hadi hızlı, derhal terk edin bakayım evimden, çıkın hadi çıkın.
Gelin çocuklar gelin hadi, hızlı olun hızlı olun.
Anneciğim bu ne böyle ya? Bu nasıl bir adammış böyle?
Hadi çocuklar hadi gelin, bir an önce çıkalım şu adamın evinden.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Fakir parası olmadığı için evden atılıyor. Hadi hep beraber fakiri zengin yapalım. Video attığınız her like fakire 1 liradır. Hadi bakalım like atın ki fakir zengin olsun. Like atmayı unutmayın.
Babanız doğru söylüyor, hadi çıkın bakayım evimden. Ne yani baba, şimdi biz bu evden kovulduk öyle mi?
Aynen oğlum, maalesef bu evden kovulduk şimdilik. Patron bey biraz daha müsaade etmez miydiniz ya?
Müsaade edecek bir şey kalmadı fakir, kirayı ödeyemiyorsunuz artık, gidin başka bir ev bulun.
Ama açıktayız, ne yapacağız?
Orası benim sorunum değil.
Ne demek benim sorunum değil? Bir aileyi böyle kapı dışarı atamazsınız.
Bal gibi de atarım, bak nasıl attım gördün mü?
Bakın ev sahibi adam. Bizi dışarı atmayın, biraz daha evde kalalım olmaz mı? Eşyalarımızı bile aldırtmadın bize. Giyecek kıyafetim falan hepsi içeride. Bir hafta daha süre verseniz olmaz mı?
Hayır olmaz. Evimi terk edin dedim size. O kadar.
Patron bey gözünü seveyim ya, çocuklarımla dışarıdayım. Birkaç gün daha izin versen olmaz mı? Bari yeni bir ev bulalım ya.
Sizi içeri alırsam bu sefer çekmezsiniz. Polisle falan uğraşamam ben. Hadi defolun evimin önünden. Başka kiracılara vereceğim evi. Birader senin yaptığın iş değil ha, ben sana söyleyeyim. Bu kadar çocuğu ve güzel bir aileyi dışarı atıyorsunuz. Sırf kirayı bir ay geciktirdik diye. Adamlık bunun neresinde? Evladım ben adamım demedim ki. Senin baban değilim, bir şey değilim. Bunları niye ben düşüneyim? Hadi daha fazla uzatmayın. Evimin önünden çekilin. Şimdi kiralık tabelası asacağım buraya.
Aşkım ne yapacağız şimdi?
Bir yolunu bulacağız Miray, dışarıda kalmamamız lazım. Of ya of.
Ben sana iş bul çalış demiştim. Böyle sorun olacağını söylemiştim.
İş yok Miray, iş yok. Kimse bana iş vermiyor. Ne yapabilirim ki? Benim suçum günahım ne?
Anneciğim ben şimdi dışarıda mı kaydık? Yok kızım yok, bir çaresine bakacağız.
Abi sihirli güçlerim olsaydı şu anda vallahi seni uzaya uzaya fırlatırdım. Gösterirdim sana bizi dışarı atmayı.
Ya bir yürü git be adam, cadı mısın nesin artık? Yoksa bak şimdi polis çağıracağım. Hüsamettin kardeşim tamam, çok fazla direnmenin anlamı yok. Evden atıldık ya, resmen evden atıldık.
Hadi çocuklar gelin bakayım. Gidip kalacak bir yerler bulalım. Bu adamı da soracağım ben. Bizi dışarı atmak neymiş göstereceğim.
Tamam baba, sen göstermezsen ben göstereceğim bak şimdi.
Sabah uyandım, canım çok sıkılmıştı. Bütün arabalarımdan da sıkıldım. Gittim yepyeni bir tane Lamborghini aldım. Of şuna bakın, yeşil yeşil cillop gibi. Parayı nereye harcayacağımı hiç bilmiyorum ya. Gittim baktım çok pahalı, ben de hemen alayım dedim. Şuna bakın, çok güzel bir Lamborghini'm oldu. Şöyle bir arabama bineyim de yeniden bir turlama yapayım bakayım. Çok sevdim ben bu arabamı. Of maşallah maşallah, arabamın içi süper ya. Şuraya bakın, şehrimizin haritası da var. Şöyle bakın, burada turbosu var, her şeyi var arabamın. İyi ki almışım bu arabayı ya. Şimdi gideyim de biraz turlama yapayım bari. Şimdi doğru fakirin yanına gideceğim. Yeni arabamı ilk en yakın arkadaşıma göstereceğim. Hadi bakalım fakirin yanına gidelim.
Babacığım bir şey soracağım.
Babacığım.
Sor Hüsamettin, sor oğlum, ne oldu?
Babacığım, biz niye Kerem komiserlerin evine geldik? Yeni bir ev bakmayacak mıydık?
Eski ev sahibiyle bir arayı düzeltmem lazım oğlum benim. İçeride eşyamız kaldı. Yeni eşya alacak paramız yok. O yüzden birkaç gün Kerem komiserlerde kalalım dedim. Sonrasında yeni bir ev buluruz.
İnşallah buluruz fakir.
Anneciğim babama yüklenme. Elinden geleni yapıyor.
Elinden geleni yapsa burada olmazdık. Başkasının evine muhtacız. Ben başkasının evine muhtaç olmak istemiyorum.
Ayşe, buna alışmalısın. Bir süre burada kalacağız.
Haydi bakayım çalın şu kapıyı da bir girelim içeriye. Ayakta kaldık ya. Of of, ne yapacağım şimdi ben ya? Yanımda duran iskeletten farkım bile kalmadı. Çocuklarımın ve ailemin göz önünde evimizden atıldık ya. Eskiden fakirdim ama gururluydum. Artık gururum da kalmadı. İyice de fakir oldum. Şimdi ne yaparım kim bilir, ne yapacağım ben ya? Hırsız mı olsam acaba, ne yapsam anlamadım ki. Kimse beni işe de almıyor. Evden de atıldım. Çocuklarımın masrafı var. Ne yapacağım ben şimdi kim bilir? Sen benim yerimde olsan ne yapardın iskelet kardeş he? Anlatsana bana biraz. İskelet birader sana diyorum, anlatsana, benim yerimde olsan ne yapardın? Sen de konuşmuyorsun benimle, niye ya? Saatlerdir sokaklarda tek başıma dolanıyorum. Yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Para da kazanamıyorum, bir şey de yapamıyorum. Hı? Bir dakika, o da neydi öyle? O arabada neyin nesiymiş öyle yeni gibi? Zengin gidip yeni bir tane daha araba mı aldı yoksa? Şu adamdaki zenginlik bende olsa var ya trilyoner olurum, milyarder olurum ya. Dur bir onun evine gideyim bakayım. Hazır gelmişken zenginden biraz da borç para isteyeyim de daha sonra geri ödeyeyim ona ya. Kardeşim açsana kapıyı. Zengin biraderim evde misin? Açsana kapıyı ya, niye açmıyorsun?
Geldim geldim, yukarıdayım, bir dakika geldim, açıyorum kapıyı. Allah Allah, sabırlı ol, geldim, açıyorum kapıyı işte. Hı? Fakir kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk birader, hoş bulduk.
Ay demek evden atıldınız öyle mi? Yazık ya, yazık, çocuklara yazık.
Barbie öyle deme de çocuklar duymasın. Sonra üzülüyorlar. Malum herkesin durumu aynı değil değil mi? Benim kocam seninki gibi zengin değil.
Ayşe karım sen de zengin kocaya gitseydin öyleyse. Bunlar sana hiç yakışıyor mu?
Barbie nasıl konuşuyorsun sen öyle, öyle denir mi?
Ay ne var, doğruyu söylüyorum. Fakirle evlendi işte, şimdi de fakir hayatı yaşıyor. Sen bence Ömer'i bırakmamalıydın.
Nasıl hayat yaşayacağımı senden öğrenmeyeceğim Barbie. Sen ağzını çeneni kapalı tut.
Ay tutmazsam ne olacak?
Tutmazsan senin saçını başını yolarım vallahi. Benimle düzgün konuş.
Saçımı başımı mı yolacaksın? Sen nasıl insan oldun böyle ya? Sıkıysa gel saçımı başımı yolsana.
Kızlar kavga etmeyin. Bak Barbie benim sinirimi çok zorluyorsun. Gelirsen var ya çok kötü olur.
Gel hadi gel.
Sana yolacağım demiştim. Gel buraya gel. Al bakayım şunu, al bakayım şunu, saçını başını iyice de bir yolayım da senin aklın başına gelsin Barbie.
Ay bırak canım acıyor. Bırak bırak canım acıyor. Kız polisi yardım et. Bu
Öldürecek. Ya çok fena yapacağım seni, çok fena yapacağım.
Geçmiş olsun kardeşim, geçmiş olsun. Bunlar senin başına gelmemeliydi. Ah be kardeşim, çalışmıyorsun ki.
Çalışmıyor değilim, kimse beni işe almıyor. Anlattım ya.
Anladım kardeşim, anladım.
Zengin ya, sana bir şey soracağım kardeşim. Bana biraz borç para verebilir misin? Malum evden atıldım, çocukların masrafı var. Şu anda işim de yok biliyorsun. Az bir şey, bir borç para verebilir misin? Geri ödeyeceğim bak.
Kardeşim kusura bakma ama ben fakirlere para vermiyorum ya. Gidiyor sonra para geri gelmiyor, çok sıkıntı oluyor, kusura bakmadın değil mi?
Hı, ne diyorsun oğlum sen? Kaç yıllık arkadaşınım ben senin. Bana para vermeyeceksin de kime vereceksin?
Yok kardeşim, ben fakirlere para vermiyorum.
Beni de mi öyle görüyorsun?
Yani kusura bakma ama çalışmıyorsun, bir gelir kaynağın yok. Para kazanmıyorsun yani, o yüzden veremem.
İyi tamam öyle olsun. Sen nasıl bir insan oldun böyle ya? Ben gidiyorum kardeşim. Bir dakika daha durmam evinde.
Bir para için böyle yapacaksan yürü git zaten kardeşim. Allah Allah, manyak mısın nesin ya? Çalış kazan kardeşim. Kimseye muhtaç kalma.
Bu yaptığından sonra ben bir dakika daha senin evinde durmam. Hemen gidiyorum buradan.
Ne yaparsan yap yürü git be. Arkadaşa bak, böyle arkadaş olmaz olsun. Para için benim yanımdaymış.
Böyle arkadaş olmaz olsun ya. Arkadaşa bak ya. Böyle arkadaş mı olur? Yardıma ihtiyacım var diye para istedim. Onu da vermedi ya. Şu arabaya gitti para verdi. Bana vermedi. İlla tamamıyla düşman mı olacağız canım? Ben yapacağımı biliyorum. Gel bakayım cici araba. Ben şimdi sana şöyle bir pataküte edeyim de zengin görsün gününü. En yakın arkadaşına borç vermemek ne demekmiş göstereceğim ona. Açıkta kaldık. Adam bize borç vermedi. Şu gidip arabayı aldı ya. Ben başka bir şey bilmiyorum. Al bakayım araba. Al bakayım. Zengin seni kullanamasın da görsün gününü.
Delireceğim ya, delireceğim ya. Hı, bir dakika, dışarıdan garip garip sesler geliyor. Yoksa bu benim arabamın sesi mi? Yok canım değildir, o kadar da deli değildir değil mi fakir? Değildir, değildir değil mi? İnşallah değildir. Yok, benim içime bir sıkıntı düştü, ben gidip bakacağım. Şöyle bir gidip bakalım bakalım, garip garip sesler geliyor.
Al bakayım araba, al bakayım. Sen kullanılmayacak hale geleceksin.
Hı? Bir dakika, ne oluyor orada? Ne oluyor fakir? Ne yapıyorsun kardeşim? Allah Allah, manyadın mı sen ya? Arabama ne yapıyorsun?
Bak kardeşim, arabana çok güzel şeyler yapıyorum. Bir daha kullanamayacaksın. Seni dövmek yerine arabanı dövüyorum.
Ulan fakir, ulan fakir, göstereceğim sana. Gel bakayım buraya.